Evet arkadaşlar, IM Satranç kanalına tekrardan hoş geldiniz.
Daha gelmiyor.
Bugün Cem Kan'la beraber çok garip bir yerdeyiz ve Cem Kan'ın evindeyiz. İlk defa geldim, çok heyecanlıyım buraya. Çok ilginç bir ortamı varmış. Şaka bir yana bugün benim kanaldan, hani bugün biraz benim işlerim yoğun olduğu için burada yayın yapmaya karar verdik. Ve işin garip kısmı kanalımızın abone sayısı şu an 9910 ve bugün canlı yayında 10.000 aboneyi geçersek de büyük şeyler olabilecek ve o yüzden çok heyecanlıyız.
Aynen. Evet.
Hemen de ben biraz lafı Cem Kan'a bırakıp Cem Kan'ı size böyle bir evet, vereyim.
Evet arkadaşlar, klasik zaten Titled Arena yayını ile karşınızdayız. <laughs> Ya oğlum tamam, zaten aynı şey oluyor. Evet, bugün farklı bir zaten görüyorsunuz. Bakalım inşallah bugün 10.000 aboneyi geçeceğiz.
Geçeceğiz inşallah canlı yayında.
Aynen. Son 100 abone. Tabi birazcık da bize de bağlı. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa da abone olup bildirim zilini açabilirler. Açarlarsa çok güzel olur.
Evet, Cem Kan'la ilk defa bu cümleyi duydum, çok mutluyum şu an. İnanılmaz mutluyum, evet başlayabiliriz artık mutlu bir şekilde.
Evet, güzel kandırdık hadi.
Kaçı paçı.
Aha, hayır hayır.
Atma, hiç dokunmuyoruz arkamıza yaslanıp.
Aa!
B4 yapsana, belki hamle hazırlar be. Tamam, sorun yok.
Al bakalım.
Kale B1, tamam varyantı biliyorum bu arada, sorun yok.
Tamam.
D4.
C, D4.
Aynen.
Abi küçükken ne oynardık ya.
At F3. Bak at E5 koyabilirsin pozisyonda.
Fili çık.
Çok aktif abi pozisyon. Bence tam seni seveceği şekilde bu arada. File F4 de çıkabilirsin. Konum çok iyi şu an.
Tamam iyi.
File 5.
5. Vezir.
Gel gel.
E6 gel.
Gel, o yapamazdan atacağım severim maçtan sonra.
Tamam, fil C4 mü?
Çık çık çık.
Sarok.
Evet.
Fil B4. Kale B3 mü?
Olur. At E4 var ama. Dur. Kale B4 vezir G5 nasıl olur? Direkt vezir G5 nasıl olur lan? Direkt vezir G5.
Güzel abi. Well played. Güzel oynuyorum helal.
Oy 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 tamam.
Vurdu vurdu tamam, 1-0.
Kanka direkt E6 böyle de kale B4 fil G7 vardı en son. Aklında bulunsun. At G8'e kalıyordu ya.
Ha, alt G8'de mi kaldı?
Aynen. O varyantı şeyden görmüştüm işte. Senin hocan göstermişti.
Tamam, okey. Bu ne oğlum?
En son fil C3 kırıyor.
Tamam da aynı muhabbet oluyor zaten şeyle. Abi çok aklımda çok garip hamleler var da.
Benim de çok hamle. Abi düşünelim o zaman süre şey gibi.
Evet, olmuyor. Adam Berserk attı aynen. Niye düşünmüyoruz ki bak. Ne aklına geliyor benim aklıma. Bir dakika oğlum, fil F6'ya vezir şey oluyor.
Evet.
Vezir oluyor, sonra fil C3 oluyor.
Evet. C3 oluyor.
Bu olmaz, bu olmaz.
O istemiyorum ona girmek.
Atı çekiyor mu o zaman abi?
Çek. Atı çek.
Evet, atı çekmek lazım.
Konum çok iyi bu arada. Aktif, çok aktifiz.
Nereye?
H4 olur bence.
Bence de olur. H6 H6. Bunu bir daha çekiyorum abi.
Tamam, adam safe takılıyor. Tamam. Çek abi. B5 yapmak zorunda. Tamam mı? Ona vezir F3 oynayabiliyoruz. Tamam.
Abi bunu bile vurabilirim de gerek yok. Çekiyorum bunu da.
Çek abi.
Süresi az, ona şey yapalım.
At B6. Çek var fil çok iyi.
Bununla geliyor. E5 mi gelecek? Vezir H5. Güzel.
Aynen. Fil D'ye dikkat et. Tamam şimdi. Ben C4 kanka buradan bir. Orayı basacağız.
Sürelim abi. Sürelim aynen. Basalım orayı. Oo çok güzel.
Tamam, çok güzel. Şu an çok iyi.
Bu istediğim sonuç. Sürüyorum bunu.
Sür abi.
At D5 gelecek. Abi burada kale B3 M3 artık bir şeyler.
Burada basacaksın abi oraya. Oradaki gerilimi arttıracaksın.
B2 daha iyi belki. Sıkıntı yok abi.
Sorun yok. Abi alsın istediğini alsın.
Tamam. Bunu vuruyorum bir.
Vur.
Sonra kale C1.
Tamam.
E5 sür. Sürmedi.
Şah B7. Biraz konum sıkıntı.
Veziri artık bir oyuna sokalım abi.
Sok baba.
Ata da dikkat. Ha iyi güzel boşta.
Sıkıntı yok. Çek vezir F3'e Cemkan. Ay F7 mi alacaksın? Al olur evet. Piyona gelsek mutlu olurum baya.
Alayım abi bedava.
Çek geri şimdi. Aha tamam bu şımardı. Tamam gel.
Geliyorum. Bunu da geleyim. Sonra bunu da geleyim.
Of çok iyi lan pozisyon.
Güzel. Bence güzel. Çünkü piyon kareler çok zayıf abi. Oo, aa vezir istiyor ama bir dakika.
Hayır fil. Allah sakin sakin acele. Aman aman aman. Pü pü pü.
<laughs> Bir dakika.
Vezir kadar.
Tamam güzel şu an istiyorsun. Ne yapıyor abi bu?
Vezire gel abi tamam sen hiç şımarmayalım tamam çok mantıklı.
Bunu geliyorum ya. Vezir E6 alacağım.
Al al şu an al. Açmaz zaten. Al.
Değil mi? Hiçbir sıkıntımız olmuyor.
Al hiçbir sıkıntı yok. Hatta kale 5 istiyoruz şu an. Dur.
O kesin kesin.
File. Aha of.
Kesin, kesin abi. Buradan mat çıkmıyorsa. <laughs> Abi yok artık bir dakika.
Kale B7 vezir 6.
<laughs> Oy!
Oo! Oo!
Of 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 abi.
10.000 abone özel. Bu bizden size ithaf olsun arkadaşlar. Bu bizden size gelsin.
Abi ne dedim? Buradan mat çıkmıyorsa zaten benim adım da yani Cem Kan değil arkadaşlar.
Hiçbir şey demiyoruz. Ya bu maç bizden size gelsin abi. Bu maç bizden sizin olsun. Sizin olsun.
Aha Zigalko.
Hah.
Gel abi buraya.
Tamam.
Tamam sakin.
Tamam. Bu sende kanka. Benim skorum çok iyi değil bunu oynuyor.
Abi Sicilya oynarsa. Abi sen bu varyantı söylesene.
Kanka bir çok iyi oynuyor. Ben buna hep kötü kalıyorum. Sen bildiğin gibi oyna. At 4, at 4, at 4 oynamaya çalışıyor. Aklında bulunsun.
Öyle mi?
At 4, at 4 pardon. Hah. Tamam bunu oynarsan okey. Bunu çok bilmiyor. Doğru hiç davranmadım o zaman kadar. İyi oldu tamam. Kaleye bir geldi. E5 boşta kanka en son.
Doğru. Tamam burada 6-4.
Tek bildiğim bu.
Nasıl da ya?
Bunu at 4 gelemezsin de 5 boşta.
Tamam dur.
H3 4 falan sürüyor galiba. D3 sonra. O tarz planlar yapıyor.
Kanka dur sen sakin.
Lan ne yapıyor?
Bilerek bilerek verdim bilerek.
Adam kale 4 piyon yapıyor ya. Kendi taşını yoruyor. Atomik sandım. Oh yeah.
<laughs> Atomikte bir şey mi var? Evet.
Dedim sana F5 istiyor. İşte bu.
Bilerek verdim. Hadi bakalım.
D4 sür bari de kanka geldiğin şeyi bitir yani. Sonra fil G5 koy bari.
Kanka C4 D4 süresim ben.
Bir dakika D4 dur bekle D4 niye sürmüyorsun?
Vezir D4.
Oğlum ona fil G5 çıkarız. O fix tema zaten.
Ya ben ilk C4 D4 sonra yapmak istiyordum.
C4'de F5 sıkıntıları var çünkü.
C4 alacak oğlum ne yapıyoruz ya?
Lan fil G5. At F6 istiyorsun oğlum dalga mı geçiyorsun?
Ben C4 D4 yap.
Fil G5 oğlum nasıl kesiyor?
Tamam. Ben C4 D4 yapmak istiyordum da bu da gayet güzel gözüküyor.
Bana burada kesen söyler misin? Vezir F5 at D6 şah var.
Vezir C7. Vezir C7 gelecek.
Ona C4 sürüyorsun.
Nereye?
Oğlum çok şans var tahtada.
Aynen. Zaten var. Ben o yüzden buna gittim ya zaten oğlum.
Tamam.
<laughs> C4 adama bak.
Canlı kafa oturma. Ha C4.
Adama bak ya.
Ha sakin. İyi lan iyi tamam güzel sevdim güzel. Oğlum
C4 fil F4 bilmem ne.
ben çok sevdim şu an pozisyonu. Niye böyle?
Oğlum ben zaten bilerek anlatamıyorum herhalde.
Tamam. Hadi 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 hadi.
Daha pis pis. İsmail abi.
Like like. <laughs> Hadi hadi.
Sür abi. Sür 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 baba sür baba.
Haydi abi.
Olabildiğince pozisyonu açıp arkadaşlar.
Evet.
Taktik maktik yok.
Bam bam bam. Bu arada şu an 920 kişi olmuşuz. <laughs> Cem Kan yine bine gider miyiz acaba?
Bir dakika file at f at. Lan! Bir şey olması lazım burada.
Abi nasıl yok? İnanılmaz ya.
Lan file 7, vezir 7, C4, B4, at C3 olur mu? Olmaz.
At B6 var.
At B6 var, evet olmaz. Yok.
Bu nasıl bir hamle acaba ya?
G F6.
Aa, olmuyor. Evet, müthiş hamle.
Süper süper.
Abi hadi bir şeyler.
Chat'te bir şey gören var mı? <laughs>
Abi hamle söyleyin arkadaşlar, bu ne ya?
Bu ne abi? Lan bu ne? Öldük. Tavana bakıyoruz.
Hadi inşallah olur. Allah'ım inşallah olur. İnşallah olur. İnşallah olur. İnşallah olur.
Kale 8 var kanka.
İnşallah olur. Hadi hadi.
Lan kale 8 var.
Ya oğlum ya. Ne hesapladım biliyor musun?
Aa, kale 8'de şey var lan. At D5, kale 5, kale A7. Vezir A7, vezir D5. Yok lan C4'ü kırarız en kötü. Tamam onu oynarız oğlum, ne olacak? Piyon geriyiz en kötü orada. Tek piyon geriyiz.
Evet.
3 piyondan tek piyon daha ne yapsın?
At B6 ne hesapladım değil mi?
At B6, vezir D7, vezir B6. Ay fındık var yani. En son vezir D2 var ama.
Abi 8 8 kale 3.
En son vezir D2 var ya. Vezir C1 mi? Aa piyon işte. Aha. Hadi lan.
Hadi hadi.
Vezir B6.
Hadi.
Uy! Fındık varyantı. Of tam konuştuğumuz karşılıklı. Hadi lan. Tamam.
Hadi lan, bunu yenme şansım çok yüksek. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi. Abi nasıl hesapladım vallahi ben bile inanamıyorum kendime.
Çok iyi, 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 çok iyi.
Garip oynuyorum bayağı. İyi anlamda.
Haydi abi. Haydi saplayın Zigalko'yu diyor. Haydi abi.
Hesap gücünü kim 2900 yaptı abi?
Ben. <laughs>
<laughs> Bunu almayacağım herhalde. Buraya gideceğim değil mi?
Evet evet. Bence o bak B6'yı aldığımız anda maçı kazandık öyle diyeyim yani sana.
Onu almayalım. Evet. Bir dakika.
Bu çünkü bayağı tilt oluyor.
Tamam, Vezir D6'ya ne oynuyoruz abi? Kaleci 8 mi?
Uygundur. Fikir de kaleci 7 gelmek olur. Vezir 7 hatta 5 falan filan.
Tamam güzel abi. Süper. Vamos Sergio Ramos hadi.
Haydi baba.
Hadi abi. Bunu bir geleyim.
Şaşki çok iyi. Kaleci 8. Aa F2 istiyor, F2 istiyor, F2 istiyor.
F2 istiyor. Sakin abi.
Çok iyi süredendeyiz.
Bunu
At E4 mü gelsek acaba? Ama o da çok iyi.
Aa şah da yok. Güzel.
Evet tamam.
Gayet güzel abi hamle. Bunu buraya giriyor.
Gel.
Buraya mı buraya mı? Aa, yok C8'e geleyim de çapraz çıksın.
Abi süre çok iyi.
Bir tık sıkıntı yaratabilir bize çaprazlar. B5'e ne yapıyoruz abi?
Kaleci 7 şah kale A3 hesapladım. Aha kaleci 7 şah kale A3 olur mu lan? Aa, vezir 5 var pardon.
Bir dakika sakin. At G3 mü?
Cemkan kaleci 7 şah D8'e at G5 olur mu? Vezir D6 şah var ama orada. Neyse tamam pardon. Of.
Böyle geleyim ben ya.
Gel gel.
En mantıklı defans hamlesi herhalde.
G6'da kaleci 6 mı yapacaksın?
Kale C6 yapacağım evet.
E5 yapacak ona da neyse tamam. Aha.
Kale C6 terk.
Kaleci 6. Of.
Bunu bir
Kale B6'yı tık tık. Aynen bir tık. F4 ataş. Aha. Cemkan kale bununla E6. 3'teki E6, vezir E6, ataş 5, ara hamle, kale F4, at F4.
At H5 kale 6.
Of çok iyi. Ataş. Aman Allah'ım Zigalko'ya sert. Sert vuruş. Gel buraya. At E2 tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Şah G3, Şah F3, Şah G3, Şah F3.
G4.
G4. G4.
Yok yok G4.
Evet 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 evet. G3 G4.
Oğlum.
G3 G4. G4.
G4 ha.
Of. At D4. At D4 koy. Hesapladım. C3 Şah 4 var.
F4.
Şah D3 at B5 var. At B5, at B5. Arkana yaslan. Şah 4 yapıştır. Git git. Şah 4 onunla. Of. Abi inanılmaz gidiyoruz var ya, inanılmaz gidiyoruz.
Oy! <laughs> İnanılmaz. Of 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 of.
950 kişi oldu abi.
Of abi.
950 kişi oldu arkadaşlar, bir adet like.
Hadi abi.
Don't forget to like and subscribe.
Oo Allah'ım inanılmaz ne oluyor?
Oğlum.
Çikolata da var. Evet.
Yok.
Şöyle.
Dalıyorum kanka.
Daha kanka falan görüyorum.
Ateşi çekiyorum bir tane de.
Ben buradan hiçbir şey göremiyormuşum.
<laughs> F5 geldi. Vezir G5 oynasam bir tane.
H6 fil C4 mü yapsam?
Vezir G5 gayet iyi değil mi?
Ben H6 fil C4 yaparım.
Tamam deneyelim hepsini sıra sıra. Aha.
H6 kesimde.
Bak.
İstiyorsan bir F5 fil D3 diyeceğim. Veziri geliyor. Fil D3 yap.
Kaleye koysak sonra falan.
Aynen kale 7 var.
Vezir 7 var ama. Fil F5.
Fil F6 mı yapacak?
Fil F5 kaleye bir dur bakayım. At F6. Bir dakika.
H6 olur mu burada?
Kale H6 değil de şey olmaz mı? Kale 7 vezir G6 H6. Kale G7 vezir G6 H6.
Yani yeterli olduğunu düşünüyorsan tamam yap yap güzel. Yap abi. Ha, Berserk atmadın sen yani. Ben Berserk attım zaten.
Evet ben rahat ol.
Tamam premium yap H6.
Yok yok ya. Dur düşünüyorum şu an belki ekstra şey var mı diye. Şah G8 falan kaçar.
Kaleye 1 gelmiyor.
Aynen. Fil C4 oluyor mesela galiba burada. File 6 kale 1 var.
Gel. Evet güzel.
Evet o yüzden prem yapmak istemedim.
Oğlum H6'ya ne oynayacaktı? Neyse.
Bilmiyorum dur bakalım. At D5 koysa yok. At D5, at D5, fil D5. H7, at G5. At D5, at G5. Yok. At G5, H G5.
Oğlum
<laughs> At G5, at D5. Dur dur dur.
fil D5 gelsen ne var? Fil D5.
Cemkan dinle. At G5.
Tamam.
B4, at D5.
Güzel. Vezir F8. Ha olmuyor. Güzel oyna oyna.
Oo dur dur. Akıyor akıyor dur bekle.
Güzel güzel. Tamam güzel.
Vezir D7 ne?
Gel gel. Vezir değil ne oğlum?
Kaleye 1 kaleye 1 koyarım en kötü. Dur bakayım konum akıyor şu an ha.
G3 G2.
Pozisyon hemen. Taşların gelişimi aktiflik falan. Oğlum ne güzel oynadım lan şu an. Dur bakayım. Kaleye 1 geliyorum bir tane de.
Gel abi.
Adam şey oldu. Paralyze mi diyorlar İngilizce.
Bilmiyorum ama ne oldum da şu an ben ağız burun dalıyorum yani. Türkçesi bu.
Terk ya.
Kanka bana bir şey oldu. Vallahi bana bugün bir şey oldu. Ne uyudum ne içtim bilmiyorum, bana bir şey oldu bugün. Allah'ım bugün hiç bitmesin. Alayım vezir at F6 mı alayım? At F6 vezir G7. Vezir H6 alayım.
At F6'ya ne var?
Vezir G7.
O sıkıntı.
Alıyorum H6'yı.
Vezir H6 al aynen. Niye almıyoruz ki oğlum Vezir H6? Vezir F8 istiyoruz.
Evet terk de bura. At F6 alıyorum direkt.
At F6 al. Kale oluyor mu?
Kale E8 olmaz.
Tamam al F6'yı boş ver, uğraşmayalım kaleyi de.
Vezir F6. Şimdi dakika. Vezir terk geldi.
Kale 7 var zaten.
Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel.
Bravo. Basma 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 basma.
Ahmet abi yok abi sana.
Hayır.
Yok sana berserk. Sana berserk. Ha ben atmayıp niye berserk atar gibi oynuyorum ya?
Evet hadi abi 24. Aynen sakin oyna.
Aha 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 Cemkan. Dur.
Vezir nasıldı lan bu?
Gel. <laughs>
Oğlum bir dakika. File E'de nasıldı ya?
Vezir B3 şah F6 at H7 fil G5.
E'de taş olması lazımdı.
Aha. Vezir G4 geleyim kanka. F5'e H5 yapayım.
Oğlum bir şey aklıma çok...
Tamam tamam dur bak bekle. H5 at H7.
Tamam gel gel gel.
Bence bu okey bayağı.
Bence de okey. Daha ne istiyorsun? Hatta Şafii Vezir G6 Şah G8 at G5.
At G5 onu gördüm zaten.
Olur mu ki?
At G5.
Gel gel süresi az.
Kazanıyorum abi. Oğlum daha <laughs> bir dakikası var süresi az diyor.
Kale F6 Vezir H7. <laughs>
<laughs> Çok iyi oğlum işte.
Oğlum bitti mi galiba?
Bitti bitti.
Veziri vermek zorunda.
14 saniye.
Aynen. Veziri vermek zorunda değil mi?
Geçmiş olsun.
Evet.
Verirse aha.
Vezir H7, Vezir H8, Vezir G7.
H6 en kötü ya.
Bir tekrar yap Vezir G8. Aa yapma H6 H6.
Yok yok yok. H6 süreceğim abi dur.
Aynen aynen. Sür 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 abi.
Abi acele bak. Acelemiz yok tamam mı? H6 bir tane.
Sür sür. Ve fil F8'e
Aha vurdum vurdum H7 olur mu?
en kötü o var. Vezir G8 H7 de var.
Vezir G8 H7 daha iyi.
Onu yap bence aynen onu yap. H7 Premium yap. Yap yap.
Bekle abi. Acele etmek istemiyorum. Sürem çok fazla. Premama hiç ihtiyacım yok şu an.
Oğlum ne yapacaksın ne yaparsan yaparsın.
Tamam H7 yapıyorum. Bak abi acele etmek istemiyorum.
Evet Vezir F6'ya Vezir çıkıyoruz.
Sakin sakin.
Oh güzel. Süper işte bu. Hadi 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 devam devam.
Abi bu ya işte bu ya. Devam abi devam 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 devam.
Hemen kendimizi bulalım.
22'yiz ama ateşimiz var. Ali Reza.
Evet. Allah ateşimiz var. Abi fokus.
Gel buraya fındık gel buraya tamam tamam.
Fokus.
Sakin. Ben çok sakinim şu an bu arada.
Tamam hızlı oynamaya gerek yok. Adam berserk attı.
Tamam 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 sıkıntı yok.
H4 mü?
Evet sen bırak bana. Vezir A5. Dur şimdi uzun roka bunu.
Vurup vurup H5 sürerdim ben, sen bilirsin.
Bir dakika dur varyant hatırlıyorum Cem Kan'la.
Vurup vurup H5 gelen de oynuyorlar.
Gülendi.
<laughs> O H5'i yapar mısın artık?
<laughs> Gülendi. E5 H5 E5 H5 değil mi? Bakayım. Abi dur süre var sakin ya. Abi bak Ali Reza olmasa önemli değil rakibin tamam mı? Bak burada şu an çok fazla izleyen izleyici var ya bizde.
Abi H5 sürer.
O yüzden onu kullanmaya çalışıyorum şu an.
Ya.
Alt oldu.
H5 sürer misin?
Tamam.
Şükür.
File 2.
Abi niye direkt sürmüyorsun? Neyse. Tamam güzel. Hadi. <clears throat> Güzel abi. Hadi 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 hadi. Güzel süresi gidiyor. Hadi abi.
At F6.
G4 A olmuyor.
F4 değil sakin aldım bunu F3 yapsam.
F3 A o da olmuyor.
Niye alıp alıp F3 olmaz mı? Flash 5 Flash 5 at F3 F3.
F3 A 3 gelemiyor. Tamam kanka. Güzel. Aynen o fili vermek güzel oldu.
F3 tamam.
Oynuyoruz babacığım, sakin.
Aynen, süresi de az. Yani şey, Berserk attı o yüzden.
Oğlum tam böyle baskılı. Geçen maçta yenmiştik ya.
Aynen. Hadi abi.
Paramparça oldu herif. Tilt oldu variant.
Gel abi aynen. Gel onu da at E5'e 5.
E5, E5, E5.
Sen süper aynen süpersin.
Sakin sakin. At D5 geldi. Şimdi at D5'ten sonra alsam bunu.
Abi
Alınca E D6 kırsam, at H3 at G5 koysam bitmez mi? Hani hiç böyle risk atmadan pozisyonu.
hiç risk almak istemiyorsan at D5 vuracaksın.
Evet. At G5 kırayım. Tamam mı?
Vezir D5 A2'yi alacak, dikkat et.
Tamam alsın ama at G5 koyacağım. Adam o zaman edemiyor beni. O varyant, o pozisyonda hiçbir şey yok.
Tamam biliyorsan eminsen oyna.
Evet, eminim rahatım. Bak at G5 at H7 plan abi.
Ben A2'yi alacak.
At, vezir A2 aldı ya. At G5 at H7 at F6 fikri. Kesemiyor. Ben şu an kafada bu kurdum varyantı.
Tamam abi.
At G5. Bak hiçbir şey yapamıyor şu an. İstediğiniz. Şah D2. At H7 aldım. Vezir D4 şah çekti. Şah C1 geldim. En kötü beraber var orada.
Berabere yapıyor. Beraber mi? Yani.
At H7 kırıyorum. Aslında şah D3 mü gelsem acaba? Orada B6 var ama. Şah E2 gelsem vezir C2.
Şah D3. Bir dakika şah D3. Şah D3. Bir dakika düşünelim abi. 1.40. Şah D3 B6 at H7.
Fil A6.
Fil A6 C4.
Şah E3. Şah E3, vezir C3, kale D3 var aslında var ya.
Abi git git kafası karışsın. Git ya.
Vallahi şah D3 değil mi?
Git ya. Git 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 git. Aynen. Git.
Şah D3 değil mi?
Evet evet hadi git.
Bir dakika hesaplayayım bekle. Son kez.
D5'i de at H7.
D5 var ama.
Vezir D4 şah 2 bir şey olmuyor.
Hadi gitsene be.
Hadi ya hadi ya hadi.
Aman hadi aman.
Süresi de az. Hadi abi.
Kale D3 çok iyi en son ya. Şah çekemiyor. Kendini içeri kilitliyor.
Hadi abi.
C5, at H7. Vezir D4 kırıyor. Vezir D4 kırıyor bir dakika şimdi. At H7, vezir D4 kırıyor.
Abi onu oynarız aslında da sen biliyorsun.
Şah E2, vezir E5, şah F2, kale E1, vezir G7, dur bakalım. Olmaz mı?
O zaman şah E3 niye gitmiyoruz abi?
C4, kale D4 kırıyoruz.
Şah E3 git ya. Git git git.
Şah E3, C4, şah F4, şah G3 saklayayım kendim dur.
Kanka dur bir dakika sakin.
Tamam.
Bir dakikamız var.
Şah F4, şah G3 saklayacağım.
Şah F2 git mini.
Şah F4, şah F4, şah G3 tane. Bak güzel saklama.
Tamam iyi hadi git. Git git git.
Abi çok güzel manevra. Daha çok keyifli maç oluyor.
Abi ne oluyor ya?
D3 geldi.
Kale D1 mi?
Vezir mat istiyor, mat istiyor. Bekle sakin, mat istiyor.
Kale D1 gelelim işte.
D2 yapsın.
Ataş 7. Hadi hadi abi.
Allah'ım Allah'ım sen bize.
Hadi <laughs> Allah'ım sen bizi.
D5, şah G3 oynuyorum.
Bir dakika niye almıyoruz E5'i?
Abi şah G3 ya hiç kasmayacağım.
Bir tamam gel. E4 sürecek.
Aha ataş yedi şimdi.
Vezir G7.
Kale 4 kırayım lan, dur bakayım.
Vur. Kaleye 4 vur bence.
Haydi bakalım. File 6, kale 6 yok mu lan? At 6, kale 6, kale 6, at 6, dur bakayım.
Dur dur.
Ataş 7 kırsam olmaz.
Bence CD3 al, biz orayı bir sağlam oynayalım. CD3 alır mısın? Hadi hadi. Adamın 17 saniyesi kaldı oğlum.
Tamam ben heyecan değilim, sakinim şu an, sen rahat ol.
Tamam. Bak en kötü vezir değişme bence. H4'e vezir H4 H2.
Emin misin? Yok abi dur. Benim buradaki tarzımı sal bana.
Evet.
Sakin sakin abi. Hiç heyecan değilim burada, sıfır heyecan.
Abi niye veziri değiştin Deniz, niye?
Ama değişmesem H6 vardı.
Abi atma atma abi, atışımız var ya, oyna. Adamın zaten bir tane daha oyun şansımız olacak.
7 dakika var.
Sen bana güven. D4 vezir D4 DC5. Teori DC5 abi.
Oğlum TV'de ben şu an hızlı yemeye çalışıyorum. Çünkü 7 dakikamız var toplam. 2 defa yesek işe yaramıyor. Onu hesapladık. 3 defa yemem lazım Cemkan. O yüzden diyorum.
Tamam iyi, hadi oyna.
Tamam. Deneyeceğim şansımı.
Vezir D2. Rok.
Yok. Dur bakayım.
Kale AB1.
Bir dakika. Vezir F4 olmaz mı?
Bir dakika. Aa.
Bak kale AB1 çok mantıklı başlangıç, tamam mı? Vezir A3.
Kale B3 mü?
Vezir kale B3 flash 7.
Kale B3 filgi. Aa, olmuyor.
Lan Burak gitsin Cemkan ya. Vallahi.
Vurma vurma kanka, vurma ya.
Oğlum flash 7 yok mu burada?
At G5, şah G8 ne istiyoruz? Vezir yok ki tahtada.
O zaman vezir.
Kaleye 1 gel ya.
Tamam. D6.
At G H6 yapacak.
Alt G5 de iyi ya. Alt H7, alt F6.
E6.
Vezir H6 sonra. Baba tek şansımız ya.
Tamam git ya, git.
Abi 3 tane yememiz lazım. Bak 3 tane yemek için tek şansımız bu.
Abi git. Ben artık.
Kanka 3 tane yememiz lazım, anladın mı? O yüzden hani maçı yemenin önemi yok. 3 tane yememiz lazım.
Evet, at F6 gel abi. Tamam, vezir H6. Güzel, bu kazanç gibi.
Bilmiyorum artık. Yani ben bir şeyler gördüm.
Vezir H6. Al abi H6. Al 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 al.
F5 yapacak. Dur şimdi. Fili açık geri çekeceğiz. Fili çekeceğiz bir sonra geri fil D3'e geleceğiz. Fil F1'e mantıklı değil mi Cemkan?
Abi fil C4 E4 bile olabilir biliyor musun?
Her hepsi var işte. Fil F1, F4, fil D3. Tamam.
Bir dakika, fil E4 ne yapıyor?
Aha.
Ya da fil E4, fil E4 gel gel gel.
F4. Aha. Evet.
Gel abi gel.
Çok iyisin. Çok iyisin Rıza bak.
Süper abi, hem F4'ü kesiyor hem F6'yı kesiyor. Müthiş müthiş hamle.
At E5.
Kale G3, kale G6, fil D5 yok mu abi? Bir dakika.
Kale G3, kale G6, fil D5.
Evet evet. Bitti abi, oyna oyna. Vamos.
At G4. Aha. Oh.
At G4. Oğlum at G4'e vezir H7 mat var zaten. Neyin kafası?
F1 F5 değil. Dur kale 6 iyi.
Kale E6, kale E6 gel, vezir G6 var. Allah'ım ya.
Oğlum sakin. Wow, o kadar kolay değil pozisyon cidden yani.
<laughs> Evet. Tamam.
Aha hadi abi hadi.
Hadi hadi hızlı yendik hadi. Hadi.
Tamam 21.